Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün tekrardan on üçüncü Cuma ile karşınızdayım. Malum kanalda bir süre boyunca bayağı bir FNAF videosu çektim. Artık tekrardan sıra Friday'e geldi. Ve tekrardan farklı bir şeyle karşınızdayım arkadaşlar. Evet, bu sefer de Friday'de Complete Edition diye bir mod oynayacağız. Yani ben bunlardan memnunum. Normal Friday'in üstüne Definitive gelmişti zamanında. Bayağı eski o, bayağı olduğunun üstünden. Sonra Camp Blood gelmişti. Şimdi Complete Edition diye bir şey çıkmış. Çıkmış dediğim yakın zamanda çıkmadı muhtemelen ama ben e, yakın zamanda indirdim. Videosunu çekecektim ancak işlerim vardı. Şu an çekiyoruz videosunu. Burada da yine bir sürü yenilik var. Gerçekten yenilik üstüne yenilik, yenilik üstüne yenilik geliyor. Artık takip edemiyoruz yani bunları ama bu da muhtemelen en gelişmiş olacaktır. Şöyle öncelikle Customize bölümünden hemen size Counselor'ları göstereyim öncelikle. Evet, öncelikle Tommy karakterler bölümünde görebiliyorsunuz. Yani heveslenecek bir şey yok zaten, karakteri seçemiyorsunuz. Yani görünüşünde farklı bir şeyler hafif değiştiriyor ama oyuna geçiyor mudur onu da bilmiyorum. Çünkü daha online oynayamadım. Şu an herif çok karardı mesela, niye böyle oldu bilmiyorum. Bir de bu arada bunlar e, Chad'in karakterinin, yani Chad'in kostüm renkleri arkadaşlar. Direkt geçirmişler buraya. Ondan sonra Grendel'deki Tommy K M on dört yine burada. Bu çok korkunç olmuş bu arada. Yani emote falan da gördüğünüz gibi ekleyebiliyorsunuz ama dediğim gibi oyuna geçiyor mudur bilmiyorum. Ondan sonra Rob Dyer'ı yine eklemişler. Ee, özellikleri bu şekilde ve yani bence kötü özellikleri ama yine seven olur belki. Yani hızlı koşması, işte composure falan, bunlar yine iyi. Kıyafeti yok maalesef. Evet, Counselor bu kadar. Burada başka bir değişiklik yok. Bir de Jason'ı gösterelim. Şimdi ben buradaki Jason'ların neredeyse hepsini videodan önce birazcık böyle bir e, nasıl söyleyeyim, düzenledim. Öncelikle Part iki Jason'a böyle bir görünüm gelmiş. E, kırmızı sarı böyle bir kostümü var. Yani Galatasaraylı Jason olmuş diyebiliriz. O yüzden biraz saygım arttı bu Part ikiye. Artık Part ikiyi daha fazla oynarım. Ha, yeni silahlar var. Şu şekilde göstereyim. E, Surgical Machete diye salak saçma bir silah yani. Ben çok beğenmedim onu. Ondan sonra Freddy versus. Jason Machete var. Bu güzel. Uzun ve büyük çünkü. Reboot Machete var. Ee, biraz garip. Sledgehammer, Air Guitar, bunları zaten biliyorsunuz. Bunlar vardı. Shovel da biliyorsunuz. Baseball Bat ve Knife diye iki tane şey gelmiş. Ee, Knife biraz salak gibi gelebilir ama o da güzel. Yani killleri yine kendine özel killleri var. Kendine özel dediğim şu şekilde. Ee, çevre killleri bunlar normalde oyunda. Bunları eklemişler direkt. Ama güzel yani, ben beğendim. Dediğim gibi böyle bir görünüşü var. Başka bir olayı yok. Part üçte farklı bir şey yok zaten. dört, dört de aynı. Ha, Dream Jason. Bu var mıydı Camp Blood'da ya? Bunu tam hatırlamıyorum ama. İşte böyle gözünden solucan çıkan Jason. Bu beşinci filmde vardı. Tommy'nin halüsinasyon olarak gördüğü Jason. Part beşte hatırlıyorsunuz böyle sarı görünümlü bir şey, yani sarı gömlekli bir kıyafeti vardı. Bu e, o görünüş bu oyunda yok maalesef. Ben onu beğenmiştim. Ama işte burada böyle iki tane var. Kan ekledim yanlışlıkla ama işte böyle bir mavi bir de kırmızılı bir şey yapmışlar böyle farklı olarak. Retrolarını göstermiyorum. Retroları biliyorsunuz zaten, artık yüz kere gösterdik.
E, Pre-Uber, evet, artık farklı Jason'sa gösterilir yani. Burada e, Jason X olmadan önce, Jason X filminde tabii Jason bu halde biliyorsunuz ama aslında bu halde dönüşmeden önce böyle garip dağınık bir halde. E, Surgical Machete bunun silahı, zaten elinde de onu tutuyor, görüyorsunuz. Özellikleri bu şekilde: trap'i fazla, tutuşu güçlü, stun'ı iyi. Yani bu Jason'ı asla karşımda istemem. Şu iki özelliğe sahip olan Jason'ları asla karşımda istemem ben. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama bunlar cidden kanser ediyor adamı. Ee, Jason X'te iki farklı görünüş var ama cidden çok garip geldiler. Bakın, biri böyle bir şey. Yani naneli Jason gibi. Bir de şöyle parlak cilalı Jason. Böyle bir şeyler yapmışlar. Ee, Reboot Jason var mıydı ya? Var mıydı yok muydu hatırlamıyorum. Neyse, bunu da göstereyim çabucak. Ee, bu da koşabiliyor. Tuzağı fazla, morfu e, iyi. Shift'i kötü, stalk'u kötü, bir de canı daha az. Yani maskesi daha çabuk çıkıyor diyebilirim bununla alakalı sadece. Yine Reboot maçetesi var. Bu, bu vardı bu arada galiba. Şu an boşuna anlattım. Freddy versus. Jason e, bu oyuna özel. Burada var sadece. Yine Freddy versus. Jason maçeti var. Stun Resistance, Weapon Strength, Destruction. Bunu da asla karşımda istemezdim. Bu özellikler de çok kanser. Yani Jason'ı çok güçlü yapıyor bunlar. Ee, kötü yönleri su hızı, koşamıyor, bir de trap. Yani ya su hızı artık hiç önemli değil cidden. Botu niyeyse kaldırıyorlar her haritadan. Savini'yi zaten biliyorsunuz. Ha, bir de Frost Savini diye bir şey var. Ee, bunun mesela hani şöyle bir şey yapmışlar. Bu alevli ya, suda yavaş gidiyor. Bu da donuk olduğu için su hızını fazla yapmışlar. Shift iyi, Destruction iyi. Ee, bunu, bunu da muhtemelen çok karşınızda istemezdiniz. Bir de bu bug'lı arkadaşlar. Bu yani koşamıyor diye gözüküyor ama koşarken normal koşabilen bir Jason hızında gidiyor. Yani o benim ilgimi çok çekmişti. Yani dedim bu uçuyor yani. Ama yani niye böyle bir şey var bilmiyorum. Yani bug'lı. Bir de Ghost Jason var. Ee, Yellow X diyor ama farklı bir şey bilmiyorum. İyi yönleri bu şekilde. Morph'u iyi, Stalk iyi, bıçağı fazla. Grip strength kötü, koşamıyor, Stun Resistance'ı kötü. Bak, bunu karşımda isterim. Bir kere E'den kolay, ya şey grip'ten kolay kurtuluyorsun. Bir de uzun süre stun yiyor. Bunlar iyi. Evet, Jason'larımız bu kadar. Haritalarımız aynı, sadece Grand and Large diye bir harita geldi. Bunda da F P S düşüyor. Pek hoşuma gitmedi. Ee, Lazarus Experience vardı. Grendel Experience diye bir şey gelmiş. Şuraya bir chat eklenmiş bu arada. Ama yani cooldown falan da varmış. Yani bunu oyun içinde yazamıyorsunuz. Ya oyun içinde yazabiliyorsunuz muhtemelen de imleci çıkaramıyorsunuz. Nasıl burayla etkileşime geçeceksiniz bilmiyorum. Chat gitti bu arada şu an. Ha tamam, buradaymış hala. Ondan sonra farklı bir şey var mı? Hiç farklı o kadar da bir şey yok herhalde yani. O zaman ne yapılır bu videoya özel? Bu videonun ne olayı olmalı o zaman? Bu videoda ne göstermem lazım? Ya hadi aklıma geldi, bir şey daha göstereyim. Mesela bu palada normalde sadece e, şu altı kill yapabiliyordunuz ya. İşte satır killlerini de bir eklemişler. Böyle satır killeriyle birleştirmişler. Ondan sonra e, Jason X'in palası, Machete X, onun da killerini eklemişler. Yani tek bir çatı altında toplamışlar bunları. Onu, o da farklı bir şey yani sonuç olarak. Ha, Ability Order var, onu göstereyim.
Ee, galiba hani özelliklerin çıkış sıralamasını belirleyebiliyorsunuz. Bakın bastığınızda bir, iki, üç, dört diye seçebiliyorsunuz. Hani accept diye. Ya bu niye böyle bir şey yapmışlar bilmiyorum. Bence yani herkes tabii ki de bu sıralamaya alışık olduğu için böyle devam ederler diye düşünüyorum ama çünkü oyunda yani ona göre ayarlı. Belki yok, ben farklı bir şey yapmazdım diye düşünüyorum. Ya gösterecek bir şey de yok aslında. Dümdüz gameplay videosu yapsam izlenir mi ki yani? Zaten biliyorsunuz neyin ne olduğunu. İyi tamam, hadi bir Pekanak Small oynayalım. En sevdiğim haritadır. Ee, şimdi yeni gelen Jason'lardan, Jason'lardan birini oynayalım tabii. Ha bu arada şunu da ufacık bir bilgi olarak araya sıkıştırayım. Ee, Part sekizin böyle Frozen görünümü vardı, hatırlıyorsunuz. Onu niye bilmiyorum ama kaldırmışlar maalesef. O da üzdü biraz. Şimdi bu videoya özel e, bu olabilir. Bu, bu var mıydı? Vallahi unuttum ya. Bu olabilir. Veyahut da bu olabilir. Bu, bu, bu kimsenin ilgisini çekmiyor. Ha bu arada şeyden bu. Ee, Never Hike Alone diye bir şey vardı. Bu on üçüncü Cuma ile alakalı bir fan film vardı. Galiba onun Jason'ı olabilir diye düşünüyorum. İyi hadi Savini'yi herkes sever. Frost Savini'yi de herkes sever diye düşünüyorum o yüzden. Ee, ilgi çeker diye düşünüyorum. Hadi bunu oynayalım. Silah olarak da yine yenilerinden birini seçelim. Bıçak, sopa, ne olsun? Bir dakika, bıçak, ee, bıçak yazı, sopa tura. Aynen. Evet, tura geldi arkadaşlar. Sopayla oynuyoruz o yüzden. Sopa killerimiz şu şekilde. Balyoz'un killeri arkadaşlar. Aynı killeri almışlar. Bir tek şu e, balta killiydi. Bunu koyalım. Bunda güzel gözüküyor. Ha, bunu da bu arada kan ekleyebiliyorsunuz ama yani bence kötü gözüküyor. Yani onun tertemiz görüntüsünü bozuyor. Ha bir de şeyden şikayet ediyordum. Bakın bunu retro yaptığınız zaman alevlerin hala turuncu olması bence güzel değildi. Onu da böyle mavi mor bir şey yapsalar daha iyi olurmuş diyordum. Bakın en azından bunda mavi alev yapmışlar. Ona dikkat etmişler, yoksa yani yine turuncu olsa çok kötü olurdu cidden. Farklı kill var mı? Şunlar var mıydı Camp Blood'da? Vardı değil mi? Yok, bunlar vardı. Çok da bir şey eklememişler ya. Genel olarak iki üç tane Jason işte değil yani. Bizim counselor'ların kullandığı beyzbol sopasına çok benzemiyor bu arada Jason'ın kullandığı. Biraz hani böyle dışına çivi mivi yani ve Walking Dead'deki sopalara benziyor biraz. Hani çivi var sopada. Walking Dead'dekinde zincir varmış yalnız. O, onu unut, unutun o söylediğim şeyi. Evet, girişimizi yaptık şu şekilde. Reisi görün.
So young.
Yeni reisimiz bu.
So pretty.
Ee, bu da yeni reisimizin yeni terbiyecisi diyelim.
Kill them all, Jason.
Şöyle çivileri görüyorsunuz yani demin bahsettiğim. Yani normal bir Jason'a daha çok yakışırdı aslında bu silah muhtemelen. Bu biraz garip oldu. Frost Savini gibi. Yani şöyle bir adam şöyle bir şey tutuyor elinde yani. Şimdi botlarla oynadığım için tuzak falan atmıyorum. Direkt adamları öldüreyim. Ha bu arada koşma hızını ya görüyorsunuz. Normal koşabilen bir Jason bu hızla mı koşuyor yani? Ya şey, koşamayan bir Jason bu hızla mı koşuyor? Şu arkanızdaki alevler bu arada Roblox Trail alevleri e, F P S'inizi düşürüyor. Evet, ilk kill'imizi yapmak için sabırsızlanamıyoruz maalesef. Bekleyin, yapacağız onu.
You cannot die. You can never die.
Ha işte botlara kurban olurum ben bu oyundaki ya. Biri yapalım, birli havalı gözüküyor bu kill.
Evet, bu kill'i zaten e, Camp Blood'daki balta kill'lerinden hatırlıyorsunuz vardı bu.
They deserve to die, Jason.
Ha, ha şunu söyleyebilirim bakın.
Make them suffer.
Biri lütfen bu camdan çıksın. Bu camdan çıksın birisi. Ya işte bu mesela bir tane çevre kill'iydi challenge'larda, şu gördüğünüz taşla yapılan şey. Çevre kill değil pardon, animasyonlu kill'di. Ee, bazı animasyonlu kill'leri çevre kill yapmışlar. Mesela bakın bunun üzerinde yapayım. Bu normalde challenge'larda olan bir şey dediğim gibi. Evet, <laughs> muhtemelen sadece en sonda canı acıdı.
They deserve to die, Jason. Make them suffer.
Biz o sırada hemen ikinci kill'imizi de yapalım. Üçüncü daha doğrusu, her neyse. Bir dakika, ben kaptırdım yine, kendi kendime oynuyorum. Bir saniye, video çekmeyi unutmuşum. Yine bir kill daha yaptık beyzbol sopamıza. Bu, bu bunun bu yani bunda ilgi çekici bir şey yok ki. Jason'ı görün aslında yani, bu kill'i biliyorsunuz. Bir de gösteremedim zaten adam akıllı. Bari merak ettiğiniz bir şey falan varsa yazın yoruma da onları yapayım bari. Burada gösterecek bir şey yok yani. Yani gösterecek bir şey yok değil. Ne, ne göstersem bilmiyorum yani. Ha bir de bu işte bu, bu seferkinde şey yani botlarda feci bir çatapat yoğunluğu var yani. Her hepsinden sürekli çatapatlar çıkıyor. Baksanıza bak Tommy'den de çıktı yani. Biraz da O G yapalım şöyle. İyi güzel, hepsi avucumun içinde zıplıyor derken yok yani normal oyunu oynadık. Definitive Edition oynadık. Camp Blood oynadık. Şimdi Complete Edition oynuyoruz. Bu çakıllardan hiçbir zaman kurtuluş yok. Evet, telefonu yapıyor bir tane salak. Evet, onda birlik repair'ıyla telefon yapan Bugsy'ye şimdi burada hak ettiğini verelim. Oğlum bunu yapmıştım ya.
To die, Jason.
Neyse, içime bir kurt düşürdü. Ben şunu bir atayım.
Make them...
Evet, şunu yapalım bakalım. Az gördüğümüz killlerden biri bu. Hiç, hiçbir zaman denk gelemedik çünkü. Ya benim şu an amacım burada Jason'ı görmeniz yani. Frost'ta beni farklı bir şey eklemişler. Görün yani böyle bir şey.
Jason, Mother is talking to you.
Bildiğimiz alevli Jason'ın buzlu hali yani.
Find...
Ya maskenin be- beyaz maske, beyaz eller falan güzel olmuş ya. Ha onu fark etmiştim bir de. Şeye, Vanessa'ya yeni sesler eklemişler, yeni cümleler falan. Ama nasıl yaptılar onu hiç anlamadım cidden yani. Yani bir seslendirmen yaptı bunu zamanında. Nasıl bunu yaptılar bilmiyorum. Ya ben video çekmeyi de değil, ben direkt konuşmayı unutmuşum.
Oo evet, ilk hasarımızı yedik. Bu arada nasıl dönüyorum şu an ve arabayı çalıştırdılar. Ha tamam, burnumuzun dibindeki arabaymış. Tommy'nin de çakısı var, hiç e, yarım saat uğraşmak istemiyorum direkt. So lan. Girme içeri, girme girme girme. Bunu göstermiş miydim? Oo, kayaya düştü, tamam, böyle bir şey görmediniz daha önce, bu iyi oldu. İyi, son olarak Tommy'ye de ikiyi yapalım ya da biri yapalım. Bir güzel bir final kill'i çünkü. Tommy bana hiçbir şey için fırsat vermedi ama. Tamam, şöyle ışıklar altında biri yapalım. Etrafta da cesetler var. Tam oyunun atmosferi. Tommy yaptırırsa artık. Tommy değil gerçi, oyun yaptırmalı demin. Hadi şu biri artık yapabilir miyim? Evet, bu da son kişiydi muhtemelen. Şimdi tam bu sefer bu sefer Grandel'da oynayalım. Hadi Grendel yeni haritalarımızdan. Hangi Jason'ı göstersek bu sefer? Yine farklılardan biri olsun. Pre-Uber olabilir. Ee, Freddy versus. Jason olabilir. Hangisi olsun? Pre-Uber mı? Freddy versus. Jason. Okey tamam, tekrar çıkarıyorum. Freddy versus. Jason yazı, Pre-Uber tura. Yazı geldi, tamam. Freddy versus. Jason oynuyoruz. Hangisini koysak ki şimdi dördüncü? Bu mu bu mu? Ee, öbürü zaten easy, basit bir şeydi yani, bu, bu daha güzel. Tabii düz hali var, bir de kanlı hali var. Ee, kanlı mı kansız mı? Hmm. Tamam, tura geldi. Zaten kanlı görünümleri sevmem. Bu daha iyi. Introdaki müziği değiştirmişler. Ben buna, ben buna değişiklik demem yani. Oğlum bir şey diyeceğim ya. Ya Freddy versus. Jason vardı değil mi? Oğlum varmış lan bu. Ben bununla oynamışım zamanında bir yıl önce. Of tamam, çık ya. Çık, Pre-Uber koyalım. Birazcık vaktiniz boşa gitti az önce, kusura bakmayınız lütfen. Lan donu varmış. Donuk, donuk Pre-Uber, bunu bilmiyordum ha. Tamam, bununla oynayalım. Filmde donuk oluyor çünkü. İnşallah çok kötü gözükmüyordur. Donuk olanı seçtim ama. Evet, beğenmesem de kendi palasını seçtim. Farklı bir şey görün diye. Ya bunu da genel olarak göstermem gerekirse bu da böyle arkadaşlar. Şöyle böyle bir şey. Aa, maskesini mi çıkartırsam ya? Hadi kendimi de öldüreyim de maskemi çıkarsınlar. Aa, eskiden bug'lıydı bu. Bir kere vurduktan sonra hemen açabiliyordunuz kilidini. Onu düzeltmişler. Bu arada o kadar da güzel gözüktüğünü söyleyemem Jason. Bakın saçları falan çok ucuz gözüküyor. Kendimi de öldüreceğim de bu adamın gücü yok zaten. Hiç, hiç, hiçbir işe yaramaz yani. Bunu direkt öldüreyim. Lan sopası varmış. Neyse, sopa da bir işe yaramaz.
Güzeldi, güzel. Devam edelim. Evet, ikinci kurbanımıza ikinci kili yapalım. Yapabilirsek tabii. Ee, tamam, şu, ya, yapacak bir şey yok. Şunu da geçiştirmem lazım. Duyuyor musunuz yansımayı? Oğlum yanımdan uçak geçiyor gibi rüzgar sesi geliyor. Alt tarafı yürüyorum met metalde yani lan. Arada böyle dum diye sesler geliyor. Ha, o hasar veriyor, alayım onu. Oha! Oğlum bu ne? Bu mesafeden çatapat mı etki eder? Var mı bir silah milah bir şeyler? Oğlum biriniz bir silah alın, bir şey alın ya. Dövme. Ha ha, balta. Balta ve güçlü karakter. Kanka gel buraya. Sana ihtiyacım var. O K M on dört de orada. Dövün beni, dövün. Tamam, hepiniz kapıda bug'a girmişsiniz zaten. Dövün beni. Hadi dört kişi sıkıştırdınız, dövün beni hadi. Vur o baltayla. Bana vur mal. Vur oğlum, bu nasıl bir toplantı, bu ne? Lan baltası kırıldı herifin. Sen tüfeği vur. Ve şu an ne oldu bilmiyorum ama oyundaki sesler komple kesildi. Evet, kilit, kilitlenen kapıyı açarsanız böyle bir şey oluyor. Ya <laughs> yapacağın işin. Tamam, sen de tüfek bulmuşsun. Vur, vur onunla. Vur. Ha tamam, sen de çok güzel, çok güzel. Palayla vur lütfen. Tamam, bir kez daha vurdu mu kesin düştü maske. Palanı düşüremeyeceği maske yok. Bir de karakterin gücü full. Sen ateş etsene onunla bana. Yok, bu yaşamak istemiyor belli ki ama ben onu yaşatacağım. Oğlum sen ha vur vur. Hah güzel, evet. Yeni bir yüz. Yeni bir yüz görüyorsunuz şu anda. Filmde buna benzer değildi herhalde. <laughs> Biraz sırıtıyor, niye bilmiyorum. Şöyle yaklaştıralım suratını. Evet. Bu da böyle bir şey arkadaşlar. Gözleri yukarıda. Yukarılara bakıyor. Bir gözü kapalı zaten. Ee, sırıtıyor. Sebebini anlamadığım şekilde bayağı gülüyor. Yan yana biraz kızarmış. Genel olarak böyle korkutuculuk açısından ben buna on üzerinden bir beş veririm. on üzerinden beş korkutuculuğu var bence. dört de olabilir, bilmiyorum. Güzel, güzel ya, fena değil. Bir de kill yaparken görelim o suratı. Evet, sorun şu ki e, suratımızı göreceğimiz bir kill yapmadım. Ha şu, şu çok güzel olur. Ama adam niye shadow fight oldu oğlum? Dur. Oğlum o kadar iyi miydi senin composure'ın ya? iki iki. Ha. Ya abi şu sırtışla ciddiye alamıyorum ki. Şuna bak.
Yes. Kill.
Bu arada stun yemiyor herif lan. Kaç kere vurdu palayla.
Güzel, bu da güzel. Bitti mi lan? Ha. Evet, bu da yüzünü en iyi görebileceğiniz hali muhtemelen. Şöyle son bir kez gösteriyorum. Sırıtan Jason yani bu. Ya bu haritada bunlar niyeyse sürekli kapıda bug'a giriyorlar ya, ben onu anlamadım. Bir dakika, ikiniz de bir yaralanın şöyle. Ha, tamam. Ne yapmadık? Ee, üç yapmadık. üçü yapalım. Keşke burada yapmasaydım ama ya. Şuna bak, yine Shadow Fight oldu karakter. Ben bu kadar parlakken kadın nasıl bu kadar siyah? Karanlık pardon. Yok, bunu bir daha yapmamız lazım. Hiçbir şey gözükmedi. Zaten şu gülüşle ya. Ya bu... Ama güzel ya. Oyuna pozitif enerji katıyor bir yerden. Bak bu, bu Jason'a, yani bu Jason'la çocuklarınızı oynatabilirsiniz bu oyunu.
Talking to you. Find them.
Bu ne lan? Niye bende E olarak gözüktü o? Ben kaçacak mıyım yani haritadan? Tamam. üç. üçü tekrar yapıyoruz. Yapıyoruz. üçü yapıyoruz. Oğlum.
Don't let them.
Oğlum kırmızı olduğu anlarda da bastım yok. Gri'de basacak kadar mal değilim de. Ha, dodge atıyordu. Çok güzel denemeydi ama maalesef. Ya lütfen kill gözüksün ya. Arada bir dolaplara giriyor. Evet, bitti sanırım. Bu da sondu değil mi? Ha, bir kişi daha varmış lan. Oğlum bunun gizliliği onda bir. Nerede bu?
Killer is talking to you. Find them.
Evet, yerdeki maskemi tam son anda görmüştüm ama kaçırdım. Neyse ya, yapılacak kill yok ki onu zaten. Şunu bir daha göstereyim şöyle suratını son bir kez. A R Hah tamam, evet, gösterecek bir şey daha geldi. Rage'e girdik gözünüzün önünde ve Rage'e girdiğinizde bu hareketi yapıyor sürekli bakın. Yani bu ne yaparsanız yapın tetikleniyor sürekli bakın. Vurdum. Bakın tekrar yani, yani şimdi bir şey söyleyeceğim de. Bakın bıçak aldım. Yine yapıyor. Bıçak fırlattım. Çeviriyor kafasını. Bunu yaptım. Tuzak kurdum. Yani basitçe yaptığınız her animasyondan sonra bu kafa döndürmesi de şey, yani nasıl söyleyeyim. Oyunun zaten introsunda da var bu. Ee, ondan sonra işte karakter seçim ekranında galiba Definitive Edition'da vardı. Bakın zaten hatırlarsınız muhtemelen aşinaysanız. Kaldı mı gösterilecek bir şey? Kaldı mı? Gerçi video yeterince uzun oldu mu ya? Muhtemelen olmuştur. Tamam, bunu burada keselim bari artık. Ee, başka bir videoda devam ederiz. Tek videoda bitirmeyeceğiz yani herhalde. Daha online'a falan girmeye çalışacağız. Bakalım bir şuraya. Bir saniye. Şu an oynayan yok zaten. Ee, search match diyorum falan ama burada bekletiyor yani sadece. Hiç oynayan yok şu an. Online mi onu da bilmiyorum ama hani private match falan yapılıyorsa party falan kuruluyor bakın gördüğünüz gibi. Bunları yani şimdi oynama linkini bulursam koyarım. Bulamazsam bir sonraki videoda falan artık tekrardan bulursam gösteririm. O şekilde bir topluluk oluşturalım. Bir beraber oynayalım bu oyunu. O şekilde yaparız. Bu videoluk bu kadar diyelim o zaman arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.